Herkese yeniden merhaba. Geçtiğimiz günlerde bana Instagram üzerinden sorular sormanızı rica etmiştim. Siz de sorduğunuz en son baktığımda 5000, yaklaşık 5000 soru vardı. Tabii ki onların arasından elemem zor olacak. Nasıl seçeceksin soruları dersen gözüme çarpan ve daha önceki soru cevap videolarımda yanıtlamadığım soruları seçmeye çalışacağım. Çok fazla soru var. Hemen bence <laughs> başlayalım. Küçükken ne olmak istiyordun? Küçükken olmak istediğim şeyler çok fazla değişti ama okula başlamadan ya da ilkokulun ilk zamanlarında balerin olmak istiyordum. Zaten baleye gidiyordum o zaman. Daha sonra böyle 4. 5. sınıf gibi İngilizce öğretmeni olmaya karar vermiştim. İşte büyüyünce İngilizce öğretmeni olacağım falan. En sevdiğim ders İngilizceydi çünkü. Çok seviyordum İngilizceyi. Daha sonra da ortaokulda haber spikeri olmak istiyordum. Neden bilmiyorum. Defne Samyeli'yi çok beğeniyordum. Bayağı idolüm oydu küçükken, çok acayip. Haber spikeri olmak istiyordum. Bu kadar hızlı konuşmayla falan olacak bir iş değilmiş ama bilmiyorum, hiçbiri olmadı sonuç <laughs> olarak. Taylan kıskanç mı? Hiç değil. Çünkü zaten öyle biriyle anlaşabilmem çok mümkün değil. Ben de hiç kıskanç biri değilim çünkü. Nasıl desem, özgüvensizlik gibi geliyor. Hani karşındakine güvensizlikten çok kendi içindeki bir güvensizlikle alakalı gibi geliyor. En sevdiğin Starbucks kahvesi. Starbucks'a gittiğinde en çok ne sipariş ediyorsun? Bu da çok gelen bir soruydu. Niye bilmiyorum ama <laughs> şu anda da var hatta kahvem. Bu ara en çok Ice Americano içiyorum. Tall. Kışın sıcağını içiyorum ya da hazelnut, fındık şuruplu, şekersiz latte çok seviyorum. Genelde bunları içiyorum. Güzel bir soru vardı. Ben biraz kısaltarak okuyacağım bunu. Herkesin yorum yaptığı ve fikrini söylediği bir mecrada iş yapıyorsun. Önemsemek de önemsememek de lazım. Dengeyi nasıl kuruyorsun? Bazen hani hatalarını, yanlış yaptığın noktaları görmek zor ama başkalarının sana göstermesi ya da yüzüne vurması daha zor. Bunu kabullenmek daha da zor bence. Bunu başarmak çok zor. Ben de çabalıyorum mümkün olduğunca. Ama hani hayatım boyunca ben hep kendim için yaşadım. Hani karakter olarak böyleyim. Şu Türkiye'de çok bolca bulunan komşu ne der mantığına aşırı derecede karşıyım ve her zaman her koşulda herkes için özgürlüğü savunuyorum. Başkasının özgürlük alanına müdahale etmediğin sürece istediğin her şeyi yapmalısın mantığındayım. O yüzden umursuyorum. Kesinlikle umursuyorum. Umursamıyorum diyemem. Umursamadığım çok salakça şeyler de <laughs> olmuyor değil ama onun dışında mantıklı şeylerden bahsediyorum. Umursuyorum ama nasıl desem, beni çok fazla şekillendirmesine izin vermemeye çalışıyorum. Karşımdaki insan eğer haklı değilse, haksızlığa uğruyorsam ki çok fazla başıma gelen bir şey bu.
Bir sürü insan farklı şekillerde suçlayabiliyor ve hayır öyle değil derim normalde ama ben böyle bir iş içindeyim ve hiçbir şekilde öyle demeyeceğim kimseye. Yani en azından dememeye çalışıyorum. O noktada genelde sıyırıp geçiyor beni. Zaten ister istemez deriniz kalınlaşıyor böyle bir şey yaptığınızda. Ölmeden önce yapmak istediklerim. Kesinlikle zaten her fırsatta söylediğim gibi en büyük hayalim, herhalde en büyüğü, safari yapmak. Çok istiyorum bunu ve böcekten falan korkan bir insan olarak bunu nasıl <laughs> başaracağım bilmiyorum. Yani fırsatım olduğunda da benim için büyük bir challenge olacak gerçekten ama umarım yapabilirim. Bir de tüm sevdiğim grupları canlı izleyebilmek ve tüm istediğim dünyadaki festivallerin hepsine katılmış olarak ölmek. Birazcık bağlantılı gibi oldu. Hayatımın en eğlendiğim günü. Büşra ile, yani en yakın arkadaşımla her konuştuğumuzda, bu konu hakkında konuştuğumuzda ikimiz de hep aynı günü söylüyoruz. Rock'n'Coke 2013, 3 yıl önceki Rock'n'Coke. Okul hayatım nasıldı? Şimdi üniversiteye kadar çok iyiydi. Liseye kadar da çok çalışkan bir öğrenciydim. Ben hani hep en yüksek notları almaya çalışan, en önde oturan kız vardır ya, o bendim. Hep. Diş tellerimle böyle en önde otururdum gerçekten. Ama lisede o kadar çalışkan değildim. Yani yine sınavlardan önce ders çalışırdım ve işte ödevlerimi falan yapardım, dersi dinlerdim. Ama hani öyle bir inekliğim yoktu ama yine de hani her yıl takdir aldım. Derslerim iyiydi bayağı. Ama <laughs> üniversitede işler değişti. Buraya kadarmış. Üniversite için benim farklı bir hayalim vardı ve olmadığında ben her gün o bölümden ve okuldan nefret ettim. O yüzden de her okula gittiğim gün ben bu okuldan ayrılacağım, ben bırakacağım bu bölümü diyordum. Nitekim öyle oldu sonu. Eğitim anlamında da bana çok bir şey kattığını söyleyemem çünkü ben almak istemedim. Tamamen almak istemenizle alakalı bence üniversitedeki eğitim. Ve yani İstanbul Üniversitesi'nin eğitiminin de çok çok iyi olduğunu, en azından bizim bölüm için konuşayım sadece, çok iyi olduğunu ben düşünmüyorum gerçekten. Hani hayatta her şeyin bir nedeni olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kadercilik değil bu. Kader gibi bir şeylere inanmıyorum. Ama her şeyin bir nedeni var ve hani hayat bir puzzle gibi ve siz bir sürü parçayla en son halini oluşturuyorsunuz aslında. Ben öyle inanıyorum. O yüzden o parçada puzzle'ın bir parçasıydı. Ben şu anda tamamen iyi ki olmuş gözüyle bakıyorum ona da. Eğer ben o okuldan o kadar nefret etmeseydim, eğer bölümü bırakmak istemeseydim, eğer kendimi o kadar çaresiz hissetmeseydim muhtemelen oradan mezun olduğumda seçeceğim o X mesleği yapıyor olacaktım. Şu anda da burada olmayacaktım. Belki o daha iyi olurdu, belki daha kötü olurdu, belki aynı derecede mutlu olurdum bilmiyorum ama ben şu andaki durumumdan, konumumdan çok memnunum. O yüzden İyi ki de öyle olmuş. İyi ki sevmemişim. Gerçekten nefret etmişim okulda. <laughs> Daha önce yanıtladığım gibi hatırlıyorum ama YouTube'dan nasıl para kazanılıyor? Şöyle basit bir şekilde söyleyecek olursam Google'dan her ay maaş gibi bir şey alıyoruz açıkçası. İzlenme oranlarınızla alakalı. Mesela işte ben 10 milyon, 10 küsür milyon, 14 milyon falan gibi izleniyorum. Ve aylık olarak ona oranla bir para yatıyor. Ama bu para kesinlikle çok büyük bir para değil. Gerçekten asla değil yani. Daha çok biz yaptığımız marka işbirliklerinden para kazanıyoruz. Favori şarkın ve klibin. Nasıl okunduğunu hiç bilmiyorum adının ama şu an ekranda yazıyor zaten. Tashaki Miyaki. Get It Right isimli bir şarkı ve klip benim yıllardır, çok uzun yıllardır favorim. Üzgünken seni mutlu eden şarkılar. Iron and Wine Flightless Bird şarkısı bana şeyi çok hatırlatıyor. Zor bir dönemimdeydim ve her gün bayağı 3 vasıtayla falan işe gidiyordum. Çok fazla yürüyordum, çok fazla yoruluyordum ve hep metroya bindiğimde, metrobüse kadar giderken hep kulaklıkla bu şarkıyı dinliyordum her akşam dönüşte. O yüzden benim için yeri, şu an tüylerim diken diken oldu. Benim için yeri çok ayrı bir şarkı. Fleet Foxes, White Winter Hymnal. Nasıl? Bu kelimeyi gerçekten bilmiyorum okumayı. Çok rezalet ama hymnal herhalde öyle okunuyor. Beirut Nantes. Beirut grubunu aşırı seviyorum. Her şarkısı böyle huzur ve mutluluk, neşe depoluyor bence insanda. Ama Nantes şarkısı en sevdiğim benim. Bu şarkıyla tanışmıştım yıllar önce onlarla. Brazzaville grubunun Clouds in Camarillo şarkısı ama biriyle düet yaptığı versiyonu. Onu zaten ben aşağı linkini koyarım bunların hepsinin. Hayatım boyunca en sevdiğim şarkılardan biri ve ne zaman moralim bozuk olsa hep bu şarkıyı dinlerim. İnsanlar neden değiştiğini düşünüyor diye sormuş biri. Bunu aslında iki şekilde ele alacağım. İlk videolarındaki duyguyla şu anki duygu, yani 3 yıl sonraki, neredeyse 3 yıl sonraki duygu aynı değil diyenler oluyor. Bunu tamamen anlıyorum ve haklı buluyorum tamamen. Çünkü ben de böyle düşünüyorum. Ama tek fark, ben bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyüdüm. Hepimiz büyüyoruz ve hala aynı kişi olsaydım bence orada bir terslik olurdu. Ya bana öyle geliyor en azından. Hani aynı yerde sayıyor olurdum muhtemelen. Şu an 3 yıl önce baktığım perspektiften bu daha çok değişmek değil ama başka, daha iyi birine dönüşmek ve evrilmek gibi geliyor bana. Yani en basitinden şu an geçen hafta bilmediğim bir sürü şey biliyorumdur. Bir de şöyle bir açıdan ele alacağım. Çünkü anlamadım tam olarak neyi sorduğunu. Muhtemelen biraz önce bahsettiğim konuyu soruyordu ama yeni bir başlangıç videomdan sonra biraz işte değiştiğime ve iyi yönde değiştiğime dair yorumlar da aldım çok fazla. Eski samimiyetin geri geldi, işte biz bu duyguyu istiyorduk vesaire gibi şeyler çok fazla gördüm, okudum. Şu an çok garip bir şey söyleyeceğim size.
Bunu söyleyip söylememekte kararsızım aslında ama yeni bir başlangıç videosundan sonraki videoların %90'ı önceden çekilmiş videolardı. Yani ben burada aslında bakış açısının ve ön yargının ne kadar kuvvetli şeyler olduğunu fark ettim. Ve benim ufkumu açan bir durum oldu bu gerçekten. Çünkü yeni çekmiş olsaydım o videoları evet diyecektim ben iyi veya kötü ya da ufak ya da fazla biraz değiştim. Ya da işte bir şey oldu, bana da bir şey oldu vesaire. Ama o videoların gerçekten çoğunu ben önceden çekmiştim. Çünkü videoların çoğunu, yani %90'ını ben çok önceden çekiyorum. Bazen bir ay, iki ay önceden bile çektiğim oluyor. O yüzden bakış açısıyla alakalı her şey. Görmek istediğinizi görüyorsunuz her zaman. Ben de öyle yapıyorum. Yani hepimiz öyleyiz. O yüzden bu benim için çok acayip bir deneyim olmuştu. Onu da anlatmak istedim. Bir günlüğüne başka biri olsan kim olmak isterdin? Düşünmeyeceğim bunu. Yani mutlaka olmak isteyeceğim bir sürü insan olur ama <laughs> Kanye West demek istiyorum <laughs> ben buna. Nedenini sormayın. Bir filmin içinde yaşayacak olsaydın hangi film olmasını isterdin? Sizce? Tabii ki Harry Potter. Yeni nesile vermek istediğim bir tavsiye var mı? İşin içinde biri olarak bunu söyleyen benim, evet, ama dijital dünya gerçek değil. Gerçek arkadaşlarla gerçek bir şeyler yaşayın derim ben. Geriye baktığınızda geriye dönemiyoruz, düne dönemiyoruz ve geriye baktığınızda güzel gençlik anılarınız kalsın. Gerçek arkadaşlarla gerçek anlar yaşayın. Bir sırrın var mı? Artık sır değil ama rap şarkı söylemeyi çok seviyorum. Özellikle kafam bir şeye takıldıysa, yani bir şeyi düşünmekten kendimi alıkoyamıyorsam, zaten anksiyetem var, endişe bozukluğu. O yüzden bir şeye çok fena takılı kalabiliyorum ve çarpıntım oluyor, işte bir şey sürekli düşünüyorum falan. O yüzden o zamanlarda rap şarkı söylemek bana aşırı iyi geliyor. Sagopa Kajmer. Seviyorum, ne yapayım, ama eski albümlerini, yeni albümleri çok bana göre değil. Bir de Eminem çok seviyorum. En sevdiğin 5 yabancı dizi. Şimdi ayıramadım 1-2 diye ama Dexter ve House. Benim için birdeler bunlar, kesinlikle birdeler. Ondan sonra How I Met Your Mother geliyor. Ondan sonra Game of Thrones geliyor. Ondan sonra da American Horror Story. Erkekte en önem verdiğim 3 özellik. Zeka, bu birinci kriterim. Kesinlikle zeka. İkincisi, hatta birle beraber giden espri anlayışı. Üçüncüsü de stil. Sadece giyim tarzından bahsetmiyorum burada. Stil dediğim şey oturup kalkmak da olabilir, bir şey konuşmak da olabilir, evinin dekoru bile olabilir yani bir insanın. En sevdiğin söz, böyle motto gibi falan herhalde bir şey sordunuz. Var benim de aklıma gelmesi lazım şu an. Zamanlama her şeydir. Her şeyin bir zamanı var. Doğru zaman diye bir şey var, yanlış zaman diye bir şey var. Bir de doğru zamanda yanlış yerde olmak, yanlış zamanda yanlış yerde olmak gibi şeyler var ama ondan <laughs> bahsetmiyorum. Ve her şeyin bir nedeni vardır. Zaten başka bir soruda bundan bahsettim. Puzzle'ın tamamlanması için parçalar gerekir falan gibi. Benim hayata bakış açım bu şekilde. Geleceğe mi gitmek isterdin, geçmişe mi? Hep aynı cevabı veririm bu tarz şeylere. Ben geçmişe gitmek isterdim çünkü geleceğe zaten gideceğiz. Ama geçmişe fiziksel olarak gidemiyoruz. Gidebilecek olsaydım giderdim. Sende olmayan bir yeteneğin olmasını isteseydim bu ne olurdu?
Enstrüman çalabilmek. Yani aşırı saygı duyuyorum yapabilen insanlara, ben beceremedim. Keşkelerin var mı? Şey demek istemiyorum böyle klasik bir şekilde. Benim hiç keşkem yoktur. Hayatta hiç keşke demedim. Gerçekçi bir şekilde anlatmam gerekirse keşke demiyorum hiçbir şey için. Çünkü hani hayata bakış açım böyle. Hani her şeyi yaparım ben yapmamaktansa. Keşke yapmasaydım dediğim bir şey olmuyor. Yani ondan mutlaka bir şey almışımdır ve ondan mutlaka bir şey öğrenmişimdir. Sonuç kötü de olsa. Tabii ki içinde bulunduğumuzda hani atıyorum kötü bir durum ve of keşke yapmasaydım diyoruz o anlık. Kesinlikle hepimiz diyoruz bunu. O an kötü durumun içindeyken olsun yine de yaptım demiyoruz hiçbirimiz bence. Ama geriye dönüp baktığımızda bu belki birkaç hafta sonra, belki birkaç yıl sonra oluyor ama geriye dönüp baktığımda ben hiçbir zaman sonuçları kötü bile olsa kötü hatırlamıyorum o deneyimi her neyse. Hayalimdeki evlilik teklifi nasıl demiş. Hiçbir zaman hayalimde bir evlilik teklifi olmadı. Evlenmeyi amaç olarak gören insanları hiç anlayamıyorum. Ya kimseyi <laughs> kırmak istemiyorum buradan ama hiç anlayamıyorum. Bana göre evlilik ne bileyim doğal olarak gelişen bir şey olabilir. Bir insanı seviyorsanız, onunla hayatınızı birleştirmek istiyorsanız, hayatınızın geri kalanında veya o an öngördüğünüz zaman diliminde onunla olmaya devam etmek istiyorsanız ve illaki imza atmak istiyorsanız o zaman tabii ki yapabileceğiniz güzel bir şey. Güzel bir şey evlilik. Ama onun dışında evlenmek için evlenmek ya da öyle şeyler bana çok ters. Hiçbir zaman hayatım boyunca düğününü, gelinliğini hayal eden bir kız olmadım. Hala da etmedim <laughs> öyle bir şey. Hayalimde bir evlilik teklifi asla yoktu. Yani uçakla bir şey indirsin, havai fişekle yazsın falan demedim hiçbir zaman. Bir şeylerin yapılmış olması için, prosedüre uygun olması için yapılmasını hiç sevmiyorum. O yüzden zaten böyle geleneksel şeylere çok karşıyım. <laughs> Neyse daha fazla konuşmayayım ben. Öyle bir şey hiç düşünmezken de zaten çok uzun süre önce ben Tayland'dan evlilik teklifi almıştım. Çok da güzeldi. En iyi ve en kötü huyum. En sevdiğim huyum galiba bir şeye çok takılmamam. Yani çok doğal ve anlık düşünüp anlık hareket ediyorum. O yüzden de yaptığım ya da söylediğim herhangi bir şeyden pişman olmuyorum. Bu huyumu seviyorum. Yani acaba şöyle dersem ne olur ya da işte şunu mu yapsaydım falan gibi düşüncelerim yani yok bende öyle bir program, gerçekten yok. Ve hani hep mantıkla ilerlemeye çalışıyorum. Çok yani duygusal bir insan değilim, duygusuzum falan diyemem ama genelde mantığım önde hep. Ama sevmediğim özelliğim, ya aslında ikisine de giren bir özellik bu. Yani sevdiğim bir şey ama aynı zamanda sevmiyorum da çok hırslı olmam. Biraz fazla hırslıyım. O yüzden bu bana zarar verebiliyor bazen. Gerek yok o kadarına. Yani hırs güzel bir şeydir. Azimi beraberinde getiren bir şey. Ama bazen biraz fazla hani ipin ucu kaçabiliyor. Çok böyle bir şeyin çok içine dalmış bulabiliyorum kendimi. O kadarına gerek yok. Kendimi birazcık daha sakinleştirmeye çalışıyorum son dönemde. 18 yaşındaki haline bir tavsiye verseydin. Bir dakika, ben şimdi bunu bir tane... Tamam, 18 yaşındaki kendime şöyle bir şey diyorum. Umarım benim bacaklarım burada görünmüyordur çünkü bağdaş kuruyorum şu anda. Görünüyor mu?
Görünüyor galiba. Neyse bir şey olmaz. Yanlış hatırlamıyorsam bu Drake'in bir şarkısıydı. Time heals all and heels hurt to walk in. Yani zaman her şeyi iyileştirir ve topuklu ayakkabıyla yürümek zordur gibi bir şey ama biraz böyle hani mecazi anlamda söylüyor onu. Kulağında kaç delik var? 1, 2, 3, 4. 9. Acayip. Hepsini aynı anda deldirmedim ama hepsini lise zamanı deldirdim bu arada. Çocuk mu kariyer mi? Kariyer. Yani şey değilim kesinlikle. Uy, çocukları hiç sevmem. Asla çocuk yapmayı düşünmüyorum. Zırıl zırıl ağlıyorlar falan demem. Çocukları gerçekten çok seviyorum. Çok da iyi anlaşırım çocuklarla ama uzaktan. <laughs> Yani başkalarının çocuklarını çok seviyorum. Ya öyle de değil de şu an için ya da bilmiyorum önümüzdeki uzun bir zaman için öyle bir hayalim ve öyle bir şeyim yok. Düşüncem, mindsetim, öyle bir şeyim yok. Hayran olduğun ya da çok beğendiğin bir kadın var mı? Var. Lana. Lana Del Rey. Şey gibi oldu. Barbara. Manken oldu. WhatsApp durumun ne? Bir dakika bakıyorum. Are you in a film or in reality? Yazıyor. Bir haftalığına Hogwarts'ta olabilmek için bütün kıyafetlerini çöpe atar mıydın? Atardım galiba ya. Yani en değerli <laughs> şeylerimi üzerime giyip giderdim. İlk aşkım. <laughs> Şimdi bütün ilkokul arkadaşlarım eğer bunu izleyen varsa aralarında biliyorlar bunu. Tabii ki adını söylemeyeceğim ama ilk aşkım 4. sınıfta. Evet, ilkokul 4. sınıfta. O zamanki ilk aşkım. Tabii ki hani o zaman aşk falan değil. Tabii ki yani 10 yaşındayız ama öyle sınıftan çok hoşlandığım biri vardı. O da benden hoşlanıyordu. Aşırı komikti. İyi bir çocuktu. Çok iyi bir çocuktu. Yıllardır hiç görmedim, ne yapıyor hiç bilmiyorum. En sevdiğin çikolata? Türkiye'de yok bu. Bulabildiğim her yerden alıyorum ya da aldırtıyorum ama Cadbury markasının Flake isimli bir çikolatası var. Umarım bilenler vardır aranızda. Böyle sarı, kenarları şeker gibi böyle çevrilmiş. Çok güzel bir çikolata. En rezil olduğun an. Çok fazla rezil olduğum an olduğuna eminim. <laughs> Eminim ama genelde rezil olduğum yerlerde ben gülüyorum. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Daha iyi bir şey yok en azından. Bu yıl içinde olan bir şeyi anlatayım. Bir yerin AVM falan olabilir bilmiyorum ama tuvaletindeyim. Bir kız merhaba nasılsın gibi bir şey dedi. Ben de iyiyim sen nasılsın dedim dönüp. Ya çünkü genelde öyle oluyor. Hani beni tanıyan biri geldiğinden merhaba işte falan filan diyor. Konuşuyoruz sürekli. Gün içinde her gün olan bir şey bu. Kız da böyle bana baktı falan. Ben de ona bakıyorum. Yani birkaç saniyemi aldı kızın kulağında kulaklık olduğu ve telefonla konuştu. Ve beni tanımıyordu. Yani tanısa yine iyi, hiçbir şey olmaz ama beni gerçekten deli zannetti. Son soru da Doğu ile ilgili olsun. Doğu İstanbul'la ilgili. Doğu İstanbul nasıl başladı ve neler olacak? Belki son söyleyeceğimi şu an ilk söylüyor olacağım ama beni böyle 15-20 yıl tanıyan arkadaşlarım, ilkokuldan arkadaşlarım falan. Hani yapacağım buydu, belliydi. Hani tam şu an yapman gereken şeyi yapıyorsun. Böyle bir şey yapacağını biliyorduk diyorlar. O yüzden doğru bir şey yapıyorum galiba diyorum ben de. Çok tersten gideceğim yine cevabı ama mesela bir sonraki sezon için, yaz sezonu için Lisede çizdiğim skeçlerden birini kullanacağım. O parçayı yapmak istiyorum. Demeye çalıştığım o ki çok uzun zamandır zaten yapmak istediğim, hayalim olan ama sesli söylemediğim kendime veya olacağını hiç düşünmediğim bir şeydi kendi markamı çıkarmak. Hep zaten bir şeyler çizerdim, hep bir şeyler yaratmak isterdim ama bu şimdiye kadar tabii ki çok mümkün olmadı. Markadan biraz bahsedecek olursak, Do hem benim kendimi en iyi şekilde ifade edebildiğim, etmeye çalıştığım hem de bir kadının dolabında bulunması gereken kurtarıcı parçalardan, biraz da zamansız parçalardan oluşan bir marka olacak. Burada da yine tersten gittim cevabı ama evet, sadece bir takı markası değil, takı ve giyim markası olacak. Ürün gamımı yavaş yavaş genişleterek gitmek istiyorum. Aslında birazcık daha farklı işleyecekti süreç ve çok uzun zamandır beklediğinizin, artık sabırsızlandığınızın farkındayım. Ama emin olun çok stres yaşadım bu dönemde. Ben bir şeyler ters gitti, bir şeyler olmadı, bir şeyler ertelendi, gecikti vesaire ama içime sinmeyen iki ürünü mesela çıkardım seriden, koleksiyondan. Benim için zor bir karardı çünkü ben bu işe yatırım yaptım. Şu ana kadar marka çıkmış ve Eylül döneminde yeni ürünler giriyor olacaktı. Ama madem dedim ben bu ürünleri iptal ettim ve geciktim, o zaman istediğim, yani Eylül ayının da ürünleriyle beraber, hepsine beraber çıkalım. O yüzden şu anda o ürünler üretimde. Bu sefer gerçekten <laughs> kısa bir süre sonra her şeyi göreceksiniz. Başka cevaplamadığım bir soru kalmadı. Yani benim seçtiklerim arasında. Çok fazla soru sordunuz. İlginiz için çok teşekkür ederim. <laughs> Merakınız için de. İlginç bir teşekkür tarzı oldu ama. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim hakkımda belki bir şeyler daha öğrenmişsinizdir. Belki bilmediğiniz, belki bildiğiniz ya da tahmin ettiğiniz şeyleri duymuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.